Ben de yerel yönetimin başkanı olarak olabildiğince kuş severlerimiz, hayvanseverlerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. İşte bizi davet ettikleri zaman bu mezatlara katılıp bir destek olsun, çorbada bizim de tuzumuz olsun istiyoruz. Tabii ortak beraber, başkanımla beraber sağ olsunlar ziyaret ettiler. Kendi beraber projelerimiz de var özellikle kuş severler için, güvercin severler için. Biz şimdi hayvanseverler için, yani köpeklerimiz, kedilerimiz için yerel yönetim olarak bu bölgenin en büyük barınağını yapıyoruz. Hazırlıklarını bitirdik. İhale noktasına geldi. Normal bizim orada köpek barınağımızın olduğu yeri yıkıyoruz. 2004 modeldi, yani 2004 yapımıydı. Şimdi daha ileri teknolojilerle donatılmış ameliyathanelerinin olduğu, daha hayvanların daha rahat şekilde ameliyat edilip bakımlarının yapabileceği büyük bir tane hastane şeklinde 4000 metrekare alan, kapalı alan üzerine bir merkez yapıyoruz. Tabii bunun o zaman bir dönüm olarak yanında bir yer istenmişti. Onun içinden bir yani şeyin içinde, kompleksin içinde, fakat girişi ondan ayrı olacak şekilde bir dönüm alan üzerine güvercinci arkadaşlarımız için de, oradaki üye arkadaşlarımız için de kendi güvercinlerinin koruyabilecekleri, kollayabilecekleri böyle bölümler şeklinde bir organizasyonu da işte derneğimizle oturduk, konuştuk. Bandırma bölgemizde inşallah bunu da gerçekleştireceğiz. İşte kuş severler, güvercin sever derneklerimize işte armağan edeceğiz, vereceğiz hepsine.
Teşekkür ederiz başkanım.
İnşallah güzel bir hizmet olacak.
Herkes, bütün üyelerimiz bu talep üstüne herkes bunu bekliyor. Yani bizim sağda solda kuş bakan arkadaşlarımız var.
Evet. Aha.
Bunu çok talep ediyorlar yani.
Evet.
En çok talebimiz bu yani.
Evet, çok talep ediyorlar. Sağ olsun başkanım, yönetim kurulu arkadaşlar geldiler.
Binalarda şikayet oluyor sürekli. Ondan sıkıntı çeken arkadaşlar çok minnettar olacaklar yani.
Var. Var. Orası güzel olacak ama yani o tam böyle güzel bir kompleks yapacağız.
Aynen.
Hem veterinerlerimiz, veteriner hekimlerimiz, teknikerlerimiz falan da orada olacak. Yani güzel böyle hayvanlarımız için.
Festival düzenleme şansımız olabilir bizim orada.
Olabilir. Onu da konuştuk. Onu da konuştuk.
Belediye takviyesiyle birlikte.
Onu da konuştuk. Sıkıntı yok. Belediye her zaman yanında.